Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün araba oyunu oynuyoruz. Spor arabayla engelleri geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Oo. Şöyle başlar başlamaz kaza yaptık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu nedir böyle? Evet, şöyle devam ediyoruz. Birinci level oynuyoruz arkadaşlar. Birinci level bayağı uzunmuş. Devam ediyoruz. Az kalsın düşecektik arkadaşlar. Oo, yine zor kurtardık. Şöyle. Finish'e az kaldı arkadaşlar. Evet, bir atlayış ve finish'e ulaşıyoruz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.